Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'budullaha ve la tuşriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsanen ve bizil kurba vel yetama vel mesakin vel cari zil kurba vel caril cunubi ve sahibi bil cembi ve ibnis sebili ve ma meleket eymanukum. İnnallaha la yuhibbu men kana muhtalen fehura. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir fel yuhsin ila carihi ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir fel yukrim zayfehu ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir fel yekul hayran ev liyasmut. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Kıymetli müminler, bu haftaki eğitim dersimizin konusu komşuluk ahlakı ile olacaktır. Ayet-i kerimelerle, hadis-i şeriflerle inşallah beraber bu konuyu müzakere edeceğiz. Allah'ım okuyacağımız ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden tesirlenip komşuluk ahlakını güzel bir şekilde yerine getirip hem dünyada cümlemize, komşularımıza mutluluk, huzur, hem de ahirette Yüce Allah'ımızı da e, bu vesileyle memnun edip rızasını kazanıp ahirette de inşallah peygamberlere komşu olmayı, onlara yakın olmayı Allah'ım cümlemize başta baş tacımız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme e, komşu olabilmeyi, e, ona yakın olabilmeyi, cennete cennette ona e, yakın olanlardan e, olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin kıymetli müminler. Okuduğumuz ayet-i kerimede Yüce Allah'ımız bu konuda Ve'abudullah, birinci vazife ve'abudullah, Allah'a ibadet edin. Allah'a ibadet edin. Ve la tüşrikû bihi şey'en, ona hiçbir şeyi şirk koşmayın. Ona hiçbir şeyi şirk koşmayın. Evet. Kıymetli müminler, ibadet edebilme imkanı günahlardan kaçmakla ele geçer. İbadet edebilme imkanı, evet, günahlardan kaçmakla ele geçer.
E, gözlerimiz, azalarımız günahla e, haşır neşir olursa e, o zaman bu vücuda ibadet etmek zor gelir. Allah'ım inşallah e, bizleri günahlardan, e, haramlardan, mekruhlardan, çirkin bütün işlerden, razı olmadığı, beğenmediği bütün işlerden bizleri korusun, muhafaza eylesin. Razı olduğu, beğendiği işlerle de bizleri inşallah meşgul eylesin kıymetli müminler. Ve bil valideyni ihsana, anne babanıza iyilikte, ihsanda, ikramda bulunun. Daha ve bizil kurba, evet, e, akrabalarınıza, vel yetama, yetimlere, vel mesakin, miskinlere, ihtiyaç sahiplerine, vel cari zil kurba, evet, komşularınıza. Yani akrabalık bağından, akrabalık bakımından e, komşularınız. Bir de mekan olarak hemen yakınınızda bir diyelim e, evde oturuyorsunuz. E, muhakkak e, bazı binalar iki daire oluyor, bazıları üç daire oluyor. İnsanın e, üst tarafında komşusu oluyor, alt tarafında yanında komşuları oluyor. İşte bu ayet-i kerimeye giriyor. Yüce Allah'ımız onlara iyilikte, ikramda, ihsanda bulunmamızı emir buyuruyor. Vel caril cünübi, yine hem uzak olan, e, bağı bizimle uzak, bir bağı bizimle yakın akrabalarımız var ve bize mekan olarak kapısı yakın komşularımız var. Bir de vel caril cünübi, e, hem bağı, akrabalık bağı uzak olan komşularımız var. Hem de e, kapı bakımından bize mekan olarak da uzak yine insanın komşuları var. Onlara da iyilikte, ihsanda, ikramda bulunun. Ve sahibül cembi, dostlarınıza, arkadaşlarınıza iyilikte, ikramda bulunun. Vebnis sebil, yine yolda kalmış insanlara yardımcı olun, ikramda bulunun. Ve mâ meleket eymanüküm, yine emrinizin altında sizinle beraber olan insanlara iyilikte, ikramda bulunmamızı Yüce Allah'ımız emir buyuruyor. Yani komşuluk ahlakı, komşularla e, ahlaklı bir şekilde geçinmek, iyi geçinmek, onlara iyilikte, ikramda bulunmak Yüce Allah'ımızın Kur'an-ı Kerim'de e, emridir kıymetli müminler. İnnallah, o Yüce Allah'ımız la yuhibbu, sevmez. Men ol bir kimse ki kâne oldu muhtalen, ya böyle e, kibirli, ya kibirli, yani kendisini e, üstün görüyor. Komşularıyla muhatap olmuyor. E, onlara selam vermez. Onlarla diyalog içinde girmez. Kendini yaşadığı toplumda, akrabalarının içinde, yaşadığı toplumun içinde kendini böyle üstün görüyor. Kibirli, fehura, böyle böbürlenici. Tamam mı? Böyle Kendi üstünlüklerini sayıyor. Ben onlarla muhatap olmam. Onlarla ben yemek yiyecek, selamlaşacak, muhabbet edecek bir adam değilim. Ben daha üstünüm. Allah böyle kulları sevmez. Böyle insanları sevmez. Ya böyle insanları sevmez. Benim şahit olduğum meselelerden birisi. Şimdi zengin bir adam. Akrabamızda olduğu için ondan şahit oluyorum yani. Misafirliğe gittim. Yani e, birisi komşuları yanından geçerken mahallede oturan birisi. Selamünaleyküm dedi ona. O da sen bana selam verecek kadar adam oldun mu? Zengin ya şimdi. Şimdi tamam. Diyorum ki akrabama ya niye diyorsun böyle bir adamı? Yani senin o komşun ya. Fakir olabilir, garip olabilir ama senin komşun. Sen bana selam verecek kadar adam oldun mu? Yani bu Allah'ın selamını veriyor sana. Ne diyor? Selamun aleyküm ne demek? Dünya ve ahiret meşakkatlerinden, sıkıntılarından kurtulup huzura ermek senin üzerine olsun demek ya. Allah Allah. Sen bana selam verecek kadar adam oldun mu? Dedi yani. Şaka der ciddi der. Denmemesi lazım. Ya. Şaka takıldım ben ona. Öyle olmaz. Ya. Allah'ın selamını verdi ya. İşte bak Yüce Allah böyle kibirli, havalı, bunun şakasını yapan yarın bu ciddiye de dönecek yani. Allah böyle kullarını sevmez. Nasıl kullarını sever? Bak ayet-i kerimede geçiyor. Ve ne dedi Yüce Allah'ımız? Vel cari zil kurba. Bir, akrabalıktan dolayı sana komşun yani yakının, bir de mekan olarak yaşadığın dairede yani yaşadığın binada, tamam işte sitede, e, o sokağındaki sonra insanlar daha akrabalık bağı da uzak, kapı bağı da hani belki aynı binada oturmuyorsun ve aynı mahallede oturmuyorsun. Farklı ilçede, farklı semt olabilir. Hepsine iyilikte, e, ihsanda dedi bak Allah Celle Celaluhu ya. Onlara ihsan etmek ya. İhsanda bulunun. Onlara ikramda bulunun. Yüce Allah'ımız inşallah komşularımıza ihsanda, iyilikte, ikramda bulunmayı, e, onlarla ayet-i kerimede bahsedildiği gibi güzel bir şekilde geçinmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Ana Ayşe radıyallahu anha an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle ma zâle Cibril sallallahu aleyhi ve sellem yusini bil cari hatta zanantu ennehu seyuverrisuhu. Cebrail bana komşuya iyi davranmayı o kadar çok tavsiye etti ki Peygamber Efendimiz buyuruyor. Cibril Emin komşuya iyi davranmayı bana o kadar tavsiye etti ki neredeyse komşu komşuya mirasçı kılınacak sandım diyor. Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cebrail aleyhisselam bana komşuya iyilik yapılmasını İyi davranılmasını o kadar tavsiye etti ki zannettim ki komşu komşuya mirasçı olacak. Allah Allah. Normal bir insan vefat ettiğinde mirası evlatlarına kalır, ailesine kalır. İşte duruma göre annesi babası da girer bu işin içine. Akrabaları da girer. Ama bak komşu komşuya mirasçı olacak sandım diyor. O kadar bu hususta komşuya iyi davranmamız hususunda bu kadar Cibril Emin tavsiye etti buyuruyor sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden komşuluk ahlakı çok önemlidir kıymetli müminler. Yüce Allah'ımız dikkatli olmayı, güzel bunu becerebilmeyi, bu işte hünerli olabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Başka bir hadis-i şerifte kıymetli müminler, bu hadis-i şerife daha çok dikkat ediyoruz. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe inanan. Allah'a inanıyor musun? Evet inanıyorum. Ya. Ahiret gününe inanıyor musun? Evet inanıyorum. Evet. Fel yuhsin ila carihi. Komşusuna iyi davransın. Komşusuna iyilik yapsın. Allah Allah. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsan komşuna iyilik yap. Ya şimdi bir insan bu hadis-i şerife göre Allah'a ve ahiret gününe inanmıyorsa, ya, komşusuna kötülük yapıyorsa zaten Allah korusun nauzubillah. Ya tamam. Peki Allah'a ve ahiret gününe inandığı halde komşusuna yine eziyet ediyorsa bunun cezasını çekecek. Allah'a ve ahiret gününe inanmıyorsa, komşusuna eziyet ediyorsa e, dünyada da zaten e, düzensiz, kötü bir hayatı var. E, ebedi hayatını da kaybedecek, ahiretini de kaybedecek. Peki Allah'a ve ahiret gününe inanıyor, iman etmiş, mümin, Müslüman bir insan ama komşusuna eziyet ediyor. İyi bilsin ki bunun cezasını, ceremesini ahirette çekecek. Bu, bu günahlarının karşılığının cezasını cehennemde kalacak. Sonra iman ettiği için, iman ettiği için e, ondan sonra e, ahirette cennete gidecek. Ama cezasını ne yapacak? Komşusuna eziyet etmenin, komşuluk ahlakına dikkat etmemenin cezasını çekecek ya. Çünkü bu da imanla alakalı bir meseledir. Başka bir hadis-i şerifte kıymetli müminler, vallahi la yu'minu, iman etmiş olmazsınız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, vallahi la yu'minu, iman etmiş olmazsınız. Vallahi la yu'minu, iman etmiş olmazsınız. Üç kere yemin ederek buyurdu. İman etmiş olmazsınız. Sahabe-i kiram sordular. Gıyle men ya Resulallah. E kim iman etmiş olmaz? Ellezî, ol bir insan ki la ye'menu, emin olmuyor. Caruhu, komşusu, bivaikahu, ondan gelecek sıkıntıdan emin olmuyor. Allah Allah. Şimdi komşumuza eman vereceğiz. Komşumuza eman vereceğiz. Güven vereceğiz kıymetli müminler.
Komşumuza eman vermeden, güven vermeden Allah'ımız imanımızı kabul etmiyor. İmanımızı saymıyor. Değersiz bir iman. Ya, ya ne kadar komşumuza eziyet ettiysek, ne kadar onun kalbine acı koyduysak, ne kadar ona eziyet ettiysek, ne kadar güvensiz davrandıysak, bunların cezalarını, sıkıntılarını ahirette, e, cehennemde cezası ödendikten sonra zerre kadar bile imanı varsa cennete gidecek. Ama bunların cezaları çekilecek kıymetli müminler ya. Allah Allah. Ee, bak imanımız, yani iman etmek, buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu imanın iman ettik. Şimdi bu iman etmenin, ben Allah'a inandım, iman ettim. Peygamberine inandım, iman ettim, tasdik ettim. Allah tektir, ondan başka ilah yoktur. Muhammed Mustafa onun Resulüdür, elçisidir, onun kuludur. Ee, iman ettik. Şimdi e, tamam. E, bundan sonra vazifelerimiz başladı. Şimdi o inandığımız Allah Celle Celaluhu, tasdik ettiğimiz, ondan başka ilah yoktur dediğimiz yüce Allah'ımız komşuyla aramızda bir denge koydu. Bir vazife koydu. O Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şehadet ettiğimiz Resulü, önderimiz dediğimiz, ölçümüz dediğimiz kişi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, o şimdi komşuyla aramızda bir ölçü koydu. Ya şimdi iman ettiysek bu ölçülere e, dikkat edeceğiz kıymetli müminler. Ciddiyete alacağız bunu. Ya ciddiyete alacağız. Yoksa bak iman demek sadece e, şehadet getirmek yeterli olmaz. Yani şöyle örnek vereyim. Bir iş yerine müracaat ettiniz. Kabul gördünüz. Giderseniz, çalışırsanız, mesai yaparsanız o zaman aylık alırsınız, kazanırsınız, geçinirsiniz. Yani sadece bir iş yerine müracaat etmek insanı geçindirmez. Gitmek gerekir, mesai. Allah ve Resulüne inandım, kabul ettim. Tamam, güzel. Bu iman. Bu iman bizi eninde sonunda cennete kor. Ama ne gerekir? Mesai gerekir, çalışmak gerekir. Komşularla böyle yaşamak gerekir. Ya şimdi komşuya eman vereceğiz, güven vereceğiz. Komşu diyecek bizim hakkımızda. Ne diyecek? Bu benim namusuma el uzatmaz. Bu benim malıma el uzatmaz. Bu benden hırsızlık etmez. Bu benden ahlaksızlık etmez. Benim namusumu, insan hasta olabilir, insan memleketinde işi çıkabilir, insan başka bir yerlere gitmek zorunda kalabilir. Geride hanımını, çocuklarını, malını, her şeyini komşularına emanet etmiş oluyor.
Ve o komşulara ona eman verecek. Senin hanımın, çocukların, malın, mülkün, evin hepsi bize emanettir ya. Güven verecek. Ya, güven verecek. Eğer bir komşu diğer bir komşusundan eyvah bu benim aileme e, yan gözle bakar, malıma yan gözle bakar, e, korkuyorum, çekiniyorum diye içine bir acı koyuyorsa, güvensizlik koyuyorsa e, o zaman bak Yüce Allah'ımız imanınız kabul olmaz buyuruyor ya. İman etmek demek sadece şehadet getirmek, sadece namaz kılmak değildir. Bunlar başlangıç. Şehadet başlangıç, iman, namaz kılmak ondan sonraki en önemli vazifedir. Ondan sonra iman etmek ne demek? Komşuya bu güveni verebilmek demek. Ondan sonra iman etmek ne demek? Ticaret yaptığın insana bu güveni verebilmek. Ya bu yaptığımız ticaretten kendisi de kazanır, beni de kazan, kazandırır, beni de mağdur etmez, beni kandırmaz. Ya ondan sonra bu güveni verebilmek. Ya evet. Yine e, iman etmek demek, ailesin değil mi? Evdesin ya. Ha, bu benim hanımım e, edeplidir, ahlaklıdır. E, ondan sonra e, o güveni verir. Bu kimseyle muhatap olmaz. Aynı şekilde kadın kocasına iman etmek ne demek? O güveni vermek. Ha, bu benim kocam imanlıdır, ahlaklıdır. Bu e, haramla e, harama el sürmez. Harama yürümez. Ya ondan o güveni vermek. İşte iman, karı koca arasında bu güveni verebilmek, iman, komşulara bu güveni verebilmek, iman, ticaret yaptığın insanlara ticarette bu beni kandırmaz, beni zarar ettirmez, beni de kâr ettirir, kendisi de kazanır, kollar. E, ondan sonra işte iman budur kıymetli müminler. Böyle olursa imanımız kabul olmuş oluyor. Böyle olmazsa imanımız zayıf olmuş oluyor. Noksan olmuş oluyor. Tesirsiz olmuş oluyor. Tesirsiz olmuş oluyor. Sadece bizi o zerre kadar iman elbette insanın cennete kor. Ama bu verdiğimiz güvensizlikten meydana gelen, yaptığım, yapmış olduğumuz hatalardan, yanlışlardan meydana gelen bütün bu sıkıntıların cezasından, sıkıntılarından bizi kurtarmaz. Cehenneme uğratır. Ondan sonra o zerre kadar iman vesilesiyle cennete gideriz. E, kıymetli müminler. Yüce Allah'ımız e, komşularımızla e, komşuluk ahlakını güzelce yaşayabilmeyi, e, bu hadis-i şerife göre o güveni birbirimize verebilmeyi Rabbim bütün komşularımıza, bütün e, toplumumuza, e, memleketimize nasip eylesin inşallah.
Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir fel yuhsin ilâ carihi. Fel yuhsin ilâ carihi. Komşusuna iyi davranacak. Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusuna iyi davranacak. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahiret gününe inanan fel yukrim zayfehu. Misafirine ikram edecek. Evet. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahiret gününe inanan fel yekul hayran. Ya faydalı bir söz konuşacak, faydalı şeyler konuşacak, evliyasmüt veya da susacak buyuruyor sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Evet kıymetli müminler. Bak üç tane hadis-i şerifte bize emir buyuruldu. Bunlar bize tavsiye edildi. Birincisi Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusuna iyi davranacak, iyilik yapacak. Allah'a ve ahiret gününe inanan misafirine, komşusuna ikram edecek. Allah'a ve ahiret gününe inanan komşularıyla, dostlarıyla, arkadaşlarıyla konuşurken ya hayrı konuşacak, faydalı söz konuşacak, ev liyasmüt veya da susacak, konuşmayacak buyuruyor sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları bize tavsiye ediyor. Komşusuyla insan selamlaşmalı. İlk birinci vazifemiz e, masrafsız komşularımızla karşılaştığımızda selamlaşmak. Evet. İkincisi hediyeleşmek. Evet. Hediyeleşmek. Üçüncüsü halini hatırını sormak. Dördüncüsü hastalanınca ziyaret etmek. Beşincisi yardıma ihtiyacı varsa ona yardım etmek. Kıymetli müminler bizim e, vazifelerimiz. Evet. Şimdi mesela komşumuz hasta olsa önemsemesek, ziyaret etmesek, bu şekilde ahirete çıksak, hesap gününe çıksak neyle karşılaşırız? Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu o komşuya diyecek ki, ey kulum ben hasta oldum, beni ziyaret etmedin. Ya Rabbi sen hasta olmazsın. Sen hastalanmazsın. Hasta olmak, hastalanmak bunlar senden uzaktır ya Rabbi. Kulum, komşun hasta oldu. Ya. Onu ziyaret etmedin. Onu ziyaret etseydin beni ziyaret etti yazacaktım. Ya bak burayı iyi anlayalım. Yüce Allah'ımız buyuracak. Ey kulum hesap günü. Ben hasta oldum, beni ziyaret etmedin. Benimle ilgilenmedin. İnsan diyecek ya Rabbi sen hasta olmazsın. Haşa ve kella. Ey kulum komşun hasta oldu. Onu ziyaret etseydin beni ziyaret etti yazacaktım. Allah Allah Celle Celaluhu. Bak komşuya ikram etmek buyurdu. Yüce Allah'ımız hesap günü komşunun bir şeye ihtiyacı oldu.
E, ikram etmedin, paylaşmadın. Ya. Evet. Yüce Allah'ımız ahirette hesap günü. Böylece ahirete gittin. Hep kendini düşündün, hep kendi nefsini düşündün. Paylaşmadın, paylaşmayı sevmedin. Ya, fakiri, ihtiyaç sahibini, komşunu ondan sonra gözetmedin. Rabbimizin huzuruna hesap günü çıktık. Yüce Allah'ımız buyuracak. Ey kulum, ben ihtiyaç ben ihtiya, ihtiyaç ihtiyacım oldu, bana yardım etmedin. Ya Rabbi, sen Yüce Allah'sın. Senin hiçbir şeye ihtiyacın olmaz. Her şey, herkesin, her şeyin sana ihtiyacı var. Kulum, komşun ihtiyaç, ihtiyaçlıydı. Eğer ona ihtiyacını karşılasaydın, ona yardım etseydin, ben benim ihtiyacımı karşılamış, bana yardım etmiş yazacaktım. Allah Allah. O yüzden kıymetli müminler, bütün tabii ki hastalar ziyaret edilecek. Komşuluk, komşumuz hasta olduğunda, komşumuz ihtiyaç sahibi olduğunda ona daha hızlı koşulacak, daha çok ilgilenecek kıymetli müminler. Tabii ki selamlaşmak, hediyeleşmek, hal hatır sormak, hastalanınca ziyaret etmek ve ihtiyacı olduğunda ondan sonra ihtiyacına koşmak. Komşuya hiçbir şekilde zarar vermemeli, onu gücendirmemeliyiz. Evet. Misafir ikramda bulunmak, insanlara faydalı söz söylemek, bunu söyleyemiyorsa susmak da dinimizin emirleri arasındadır. Bütün bunlar iman ile doğrudan ilgili görevlerimizdir. İmanla direkt ilgili. Ya, imanı alakadar eden meseleler. İmanı diri tutan, imanı güzelleştiren, kavileştiren imanla alakalı meselelerdir kıymetli müminler. Ne yapılacak? İkram edilecek. Tabii e, ikram etmenin de e, ölçüleri var. İkram etmenin de ölçüleri var. Onları da inşallah ileriki derslerde göreceğiz. Ve e, faydalı şeyler konuşmak. Komşularımızla, akrabalarımızla, dostlarımızla yan yana geldiğimizde faydalı şeyler konuşmak. Eğer faydalı bir şey konuşamıyorsan, bilemiyorsan, söyleyemiyorsan, konuşmak olsun, muhabbet olsun diye ahlak dışı, edep dışı, e, gündem dışı, gereksiz, e, şaka olsun, gülelim, eğlenelim diye de e, faydasız şeyleri konuşmak, dinimiz bunu yasak etmiştir kıymetli müminler. Muhakkak ki komşularımızla e, yan yana geldiğimizde, muhabbet ettiğimizde ya faydalı şeylerden bahsetmek veya da susmak. Faydalı şeylerden bahsetmek dinimizin emridir. Veya susmak, faydalı şeylerden konuşamıyorsak e, susmak, Faydalı şeyleri konuşanları dinlemek, bu da dinimizin emridir kıymetli müminler. Yüce Allah'ımız e, bu ölçülere dikkat etmeyi, komşuluk ahlakını güzel becerebilmeyi Yüce Allah'ımız cümlemize nasip eylesin, ikram eylesin kıymetli müminler. Bu hafta e, bununla yetinelim. E, haftaya inşallah aynı konuyla alakalı derslerimiz, eğitimimiz, sohbetlerimiz devam edecektir. Allahümme inna neselükü tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabi meşâhina kâffe. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.